İki ölümlü büyük kazadan sonra Boeing 737 MAX'ler yere inmişti. Ve tekrar uçuş izinleri bu yapılan modifikasyonlardan, eğitim programlarından sonra tekrar verildi. Türk Hava Yolları ilk haberini biz yapmıştık. 12 Nisan'dan itibaren Boeing 737 MAX uçaklarını iç hatlarda önce kullanmaya başlayacak. İstanbul Havalimanı çıkışlı Ankara Esenboğa'ya ve Antalya'ya bazı uçuşlar öncelikli olarak belirlenen iki Boeing 737 MAX'te yapılmaya başlanacak. Mayıs ayından itibaren de uçaklar ağırlıklı olarak Afrika hatlarında dış hat seferlerinde kullanılacak. Şimdi birçok yolcunun aklına soru geliyor. Ben hala 737 MAX'e güvenmiyorum, uçmak istemiyorum diyor. Peki bilet alırken hangi uçuşta hangi uçak tipi nasıl takip ediyoruz? 737 MAX'ler hangi kodla Türk Hava Yolları'nın uçuş planlama veya rezervasyon sisteminde yer alıyor? Bu videoda öncelikli olarak bu sorunun cevabını vermeye çalışacağım. İkinci olarak yaklaşık 2 yıldır bu uçaklar yerde. Neler yapıldı? Hangi modifikasyonlar, hangi yazılım güncellemeleri gerçekleştirildi? Bunlara birlikte bakmaya çalışacağız. Önümüzdeki günlerde malum yaz sezonu da yaklaşıyor ama bir taraftan da koronavirüs salgını var. İnsanlar eskiye göre daha az uçuyorlar. Ama bu uçuşlarda da 737 MAX'le karşılaşmak istemiyorsunuz, binmek istemiyorsunuz. Öncelikli olarak rezervasyon yaparken uçak tipi yer alır rezervasyon sisteminde. Buraya bakmakta fayda var. Ama öyle uçak tipleri işte açık açık Boeing 737 MAX veya işte Airbus A330 veya Boeing 777-300ER diye yer almaz. Bu uçakların farklı kodları vardır. Bazen genel bilinen isimlere kısaltmaların yanı sıra hava yolları kendi sistemlerinde kullanılıyor. Türk Hava Yolları'nın filosunda 3 farklı tipte, seride 737 uçağı bulunuyor. Bunlardan birincisi 737-800 ki bu standart bir model. 737'nin NG olarak adlandırılan Next Generation, gelecek nesil uçaklarından biri. Bu filo içerisinde yer alıyor. İkinci model 737-900ER. Bu ikisi de 737'nin NG modeli içinde. 737-800 ki çoğunlukla rast gelirsiniz iç hatlarda veya Avrupa uçuşlarında 3 ila 4 saatlik uçuşlara kadar rezervasyon sisteminde 738 olarak yer alır. 737-900 ER'lar ise biraz daha uzun gövdeye sahiptir. Ek yakıt tanklarıyla uzun menzilli uçuşlar yapabilir. Bu da sistemde 739 olarak bulunur.
Peki 737 MAX'ler Türk Hava Yolları sisteminde nasıl takip edilecek? Bu uçağın tipi düz olarak 737 olarak giriyor sisteme. Yani rezervasyon sisteminde veya online check-in yaparken uçağı 737 olarak gördüğünüz zaman bu uçak Türk Hava Yolları'nın filosundaki MAX'ler. Buna göre tercihlerinizi yapabilirsiniz. Peki dışarıdan baktığınız zaman 737 MAX'leri nasıl tanıyacaksınız? Ben 2018 yılında Antalya merkezli Türk Hava Yolu şirketi Corendon'a teslim edilen ilk 737 MAX'in törenine katılmıştım. Bu törende uçağın teslimat seremonisi tamamlandıktan sonra uçağa binmiştik ve uçağı İzlanda üzerinden önce Hollanda'ya, Hollanda'dan da Antalya'ya getirmiştik. İsterseniz uçağın etrafında şöyle bir dolaşıyorum. Hangi farklar var? Bu videoyu şöyle bir yakından görelim. Kanat ucu ve motorlarında ne tür farklar var birlikte görelim.
Şimdi Corendon'un 737 MAX uçağının etrafında dolaşıyoruz. Uçağın en önemli noktalarından bir tanesi de wingleti, yani kıvrık kanat ucu. MAX ailesiyle birlikte Boeing farklı bir tasarıma gitti. İki türlü parça var. Bir yukarı bakıyor, bir tanesi aşağıya bakıyor. Boeing'in yaptığı araştırmalara göre bu kıvrık kanat ucu daha fazla yakıt tasarrufu sağlıyor. Aynı zamanda kanatlara binen yükü azaltarak uçağın pistte daha kısa mesafede pistten kesilmesini sağlıyor. Aynı zamanda da menzili uzatan çok önemli bir faktör. Uçağın etrafında dolaşmaya devam ediyoruz. Arkada görüyorsunuz kuyruğun hemen orada 737 MAX yazısını. Bu yazı muhtemel Türkiye'deki ilk 737 MAX olduğu için bu yazı yazılmış ve hemen yanında da Tango Charlie Mike Kilo Sierra, yani TC Max tescilice dikkat çekiyor. Corendon enteresan bir tescil almış. Uçağın etrafında dolaşmaya devam ediyoruz. 737'de teknik olarak en önemli farkların başında bu gördüğünüz motor geliyor. CFM 56 serisini uzun yıllar hem 737, 400, 500 ve 300 serisinde kullanıldı. Daha sonra 800'lerde CFM bir model üste gitti. Burada da yine CFMI imalatı LEAP motorunu görüyorsunuz. LEAP motorunun en önemli farkı, gördüğünüz dışarıdan baktığınız zaman farkı pallerle birlikte fark edebiliyorsunuz. Paller özel bir tasarımla daha kıvrık ve bu pallerin içinde de kompozit malzeme, gördüğünüz gibi palin çok daha hafif olmasını, daha az güç harcanarak çok daha hızlı dönmesini sağlıyor. Bu motorun çapı diğer CFM 56'lara göre daha geniş. Bu nedenle Max'e dışarıdan baktığınız zaman büyük motorlarıyla hemen fark edebilmek mümkün.
Motorların büyümesiyle birlikte iniş takımında da bazı modifikasyonlara gidildi. Özellikle arkadaki iniş takımları biraz daha uzatıldı. Şimdi iniş takımlarının içine doğru bakıyoruz. Şöyle bir katlanabilen yerine doğru bakış yapıyoruz. Görüyorsunuz burada yüzlerce hidrolik boru var. Özel sistemler iniş takımlarının katlanmasını ve buradaki yere almasını sağlıyor. Daha sonra kanadın altından dolaşmaya devam ediyoruz. Ve burun iniş takımına doğru geliyoruz. Dediğim gibi uçağın motorunun fan çapının büyümesi nedeniyle iniş takımı daha önceki 737'lere göre ciddi anlamda yükseltilmiş durumda.
Gelelim iki üzücü kazaya. 2018'in 29 Ekim'inde ve 2019'un da 10 Mart'ında iki kaza 737 MAX'lerle meydana geldi. Birincisi Endonezyalı Lion Air'ın başına, ikincisi de Etiyopya Hava Yolları'nın başına geldi. Ne yazık ki bu acı kazada 346 yolcu ve mürettebat hayatını kaybetti. Videoda biraz önce gördüğünüz 737 MAX'lerde büyük fanlı, gerçekten çok gelişmiş CFM şirketinin geliştirdiği LEAP 1 motoru var. Bu motorda pilotlar gaz açtıkları zaman 737 MAX'in burnu yukarı doğru aşırı bir şekilde kalkmaya başlıyor. Bunun önüne geçmek için 737 MAX'lerde MCAS olarak adlandırılan bir sistem var. MCAS manevra karakteristik arttırma sistemi. Otomatik olarak trim sararak, uçağın burnunu basarak tekrar dalışa geçirilmesi, yani süratsiz kalmasının önüne geçilmesini hedefleyen bir sistem. Ancak bu iki kazada da istemsiz bir şekilde MCAS devreye giriyor ve pilotlar tarafından MCAS sistemi devreden çıkartılamadığı için iki kazada da uçaklar çok ciddi bir dalış açısıyla dalarak yere vuruyor ve ne yazık ki bu iki kötü kaza meydana geliyor. Bu sistemin yeniden yazılımı Boeing tarafından güncellendi ve uçak içerisinde birçok uyarıcı sistem ve yeni bir kablolamaya doğru geçildi. Tabii ki bu işlemin yapılması da belirli bir zaman alıyor. Peki hangi işlemler yapılıyor uçakla ilgili? Şimdi gelin isterseniz bunlara bakalım. Öncelikli olarak uçakta MCAS sistemi güncelleniyor. Yani yazılım tekrar baştan yükleniyor. Bu işlem ortalama 4 ila 6 saat arasında sürüyor. Bunu işte cep telefonlarınızın, bilgisayarlarınızın güncellemesi gibi görebilirsiniz. Ama ikinci önemli iş kokpitte yapılacak yeni kablolama çalışması. Yeni kablolamada ise sisteme giden kablolar sökülüyor. Yeni baştan sistemde kablolar döşeniyor. Bunlar da havayolunun teknik bakım ekiplerinin çalışmasına göre yaklaşık 3 ila 4 iş günü sürebiliyor. Tabii ki bu kablolar değiştikten sonra sistemler yerde tekrar kontrol ediliyor, uyumları bakılıyor gibi bir sürü de test aşaması gerçekleştiriliyor. Tüm işlem tamamlandıktan sonra uçak boş olarak bir test uçuşuna çıkartılıyor. Bu test uçuşu da minimum 2 saat sürüyor.
Test uçuşu sonrasında elde edilen veriler yerdeki verilerle karşılaştırılıyor ve bu uçağın gerekli modifikasyonun yapıldığı Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne ve imalatçı Boeing'e bildiriliyor. Bu toplam 6 ila 8 iş günü süren bir işlem. Böylelikle uçak tamamlanıyor ve arkasından tekrar yolcu taşıyacak hale geliyor. Bu uçakla ilgili yapılan modifikasyon. Türk Hava Yolları pilotları yaklaşık 2 aydır 737 MAX'lerle ilgili ek bir eğitim alıyor. Şimdi Boeing uçağı pazarlarken şöyle bir argümanla çıkmıştı. 737 NG veya NG dediğimiz Next Generation'da uçan pilotlar kısa bir uzaktan eğitimle ve arkasından yetişmiş bir pilotun eşliğinde tek bir sorti uçtuktan sonra 737 MAX'lerde de görev yapabilecek hale gelmişlerdi. Yani ek bir tip eğitimine detaylı bir şekilde gerek yoktu. Bu da Boeing Hava Yolları için çok ciddi bir maliyet kaleminin önüne geçildiğini övünülerek anlatıyordu. Ama hem Amerikan Havacılık Otoritesi FAA hem de Avrupalı Otorite EASA'nın aldığı yeni kurallara göre yeni bir tip eğitimi gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bu tip eğitiminde de işte simülatörler ki bu işe ayrılmış 737 MAX simülatörleri kullanılmak zorunda, çok ciddi bir eğitim süreci pilotları bekliyor. Şimdi eğitimde öncelikle iki adet uçakta bulunan angle of attack, yani hücum açısını gösteren sistemin farkı 5,5 dereceyi aşarsa MCAS durduruluyor. Yüksek hücum açısı algılanırsa MCAS sadece bir kez devreye giriyor ve burada da çok hızlı trim sarma çalışması da durduruluyor. Ve bu konularla ilgili de pilotlara ek eğitim gerçekleştiriliyor. Bu anlattığım tüm eğitim 737 MAX'lerin simülatöründe yapılmak zorunda. Dünya üzerinde de çok fazla 737 MAX simülatörü yok ama Türk Hava Yolları'nın envanterinde bir simülatör var. En azından 737 eğitimleri sürekli olarak bu simülatörde yapılarak pilotların yeni bir eğitim standardına göre bütün işte yer dersi, simülatör eğitimleri tamamlaması gerekiyor. Dediğim gibi Türk Hava Yolları pilotlarını eğitiyor. Uçaklar modifikasyondan geçiriliyor ki şu anlık iki uçak hazırlanmış durumda. Bu uçakların tescilleri Lima Charlie Alpha ve Lima Charlie Echo, iki uçak var. Ama Türk Hava Yolları envanterinde şu an 12 uçak var. Kalan 10 uçakta kısa süre içerisinde modifikasyonları gerçekleştirilecek. Ayrıca Türk Hava Yolları için üretilmiş 12 adet 737 MAX de Boeing'in Seattle'daki merkezinde teslimatı bekleniyor. Yani uçak sayısı 24'e çıkabilecek kısa süre içerisinde. Ama Bu uçaklar, Türk Hava Yolları'nın uçakları neredeyse 2 yıl aşkın bir süredir yerdeler. Bu uçaklar için sürekli bakım işlemleri yapılıyor, koruyucu işlemler yapılıyor, belirli sürelerle motorları çalıştırılıyor, lastikleri ilerletiliyor gibi yerde bakılıyor bu uçaklara. Korozyon var mı bunlara bakılıyor. Bu işlemler tamamlandıktan, yerdeki bakım işlemleri tamamlandıktan sonra anlattığım modifikasyonlar tüm filoya yapılacak ve arkasından 12 Nisan'dan itibaren bu uçaklar yolcu uçuşlarında kullanılmaya başlanacak. Bu videomuzda 737 MAX'ler hakkında son gelişmeleri sizlere vermeye çalıştım. Her zaman olduğu gibi detaylı havacılık haberleri ki biz bunları haftalardır işliyoruz. tolgaozbek.com sitemizde sizleri bekliyoruz. Bizleri sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Lütfen sorularınızı yorum olarak yazabilirsiniz. Bana ayrıca info@tolgaozbek.com mail adresinden de ulaşabilirsiniz. Yarın yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.